Bölüm elli iki, Punk Şehri Kahramanı. Baba. İyi misin? Luo Ling, eve döndükten sonra babasının tedavi gördüğü odasına doğru yürüdü. Linger, neden buradasın? Şehri savunmaya ne oldu? Peki ya da Lord'u? Lord Luo, vücudunun her yerinde kanlı bandajlarla yatakta yatarken endişeli bir yüzle sordu. Lütfen sakin ol ve beni dinle, baba. Her şey Efendi Yuan tarafından çözüldü. O sadece şehir kapılarını istiladan korumakla kalmadı, hatta da Lord'unu bile tek başına yendi. Şehir güvende. Luo Ling durumu ona parlak bir yüzle açıkladı. Ne? Bu doğru mu? Punk şehrimiz artık tehlikede değil mi? Lord Luo'nun gözleri haberi duyduktan sonra duygularla parladı. Evet, baba. Hepsi doğru, bu yüzden dinlenip yaralarını iyileştirmeye odaklanabilirsin, dedi Luo Ling ona. Ne diyeceğimi bilmiyorum, Efendi Yuan. Katkılarınız için size nasıl teşekkür edeceğimi gerçekten bilmiyorum. Durumum olmasa, şu anda size secde ederdim bile. Lord Luo minnettar bir ifadeyle ona söyledi. Duygularınız fazlasıyla yeterli, dedi Yuan gülümseyerek. Hayır, bu olamaz. Sana gerektiği gibi teşekkür etmeliyim. Aklına aniden bir fikir geldi ve hemen şöyle dedi, biliyorum. Kızımı alabilirsin. Ve eğer Loli tek başına senin için yeterli değilse, sana burada Luo Ling'i de verebilirim. Ve eğer onları karın yapmak istemiyorsan, cariyelerin olabilirler. Şey. Yuan, Lord Luo'ya şaşkın bir ifadeyle baktı, ancak cevap vermeden önce Lord Luo, Luo Ling'e baktı ve ona sordu, ne düşünüyorsun, Linger? Efendi Yuan'a kariye olarak bile hizmet etmeye razı mısın? Muhtemelen onun gibi birini bir daha bulamayacaksın. Bir dakika. Ve Yuan ağzını açtığında, Luo Ling utangaç bir şekilde başını salladı ve pembe bir yüz ifadesi takındı. İsterim, diye mırıldandı alçak ama net bir sesle. Bir saniye sonra kapı açıldı ve Luo ailesinin geri kalanı odaya girdi. Baba. Yaraların nasıl? Luo Ming, nasıl bir duruma girdiğine dair hiçbir fikri olmadan ona sordu. Baba. Luo Li de yüzünde endişeli bir ifadeyle yatağa yaklaştı. Ancak, onları sakinleştirebileceğini söylemek yerine, Lord Luo bunun yerine Luo Li'ye baktı ve ona şöyle dedi, Lir. Durumu Linger'den duydum ve şehrimizi kurtardığı için senin ve Linger'in elini Efendi Yuan'a vermeyi düşünüyorum ve ablan da onun cariyesi olmayı kabul etti. Ne? Luo Li hemen şok olmuş bir ifadeyle Luo Ling'e baktı. Üzgünüm küçük kız kardeşim. Efendi Yuan'a karşı hislerin olduğunu biliyorum ama ben de ona aşık oldum. Abla. Luo Li kalbinde şaşkın bir hisle ona baktı. Ancak konuşmalarının ortasında Yuan yüksek sesle boğazını temizledi ve şöyle dedi, affedersiniz.
Duygularınız beni gururlandırdı, ancak evlenmek için çok genç olduğumu zaten söylemiştim, siz ikinizle evlenmek hiç aklıma gelmezdi. Önemli değil, Efendi Yuan. Eğer birkaç yıl içinde onlarla evlenmek istiyorsan, seni bekleyebilirler. Ayrıca sana daha önce hiç ilişki yaşamadıklarını da temin edebilirim, bu yüzden hala bakireler. Lord Luo hemen söyledi, şehri kurtarmanın ödülü olarak kızlarını ona verme konusunda açıkça kararlıydı. Söylemeye çalıştığım bu değil. Biz senin için yeterince iyi değil miyiz, Efendi Yuan? Luo Ling aniden ona umutsuz bir ifadeyle sordu. Ne? Ben öyle bir şey söylemedim. Yuan başını hızla iki yana salladı, daha önce hiç böyle bir durumla karşılaşmadığı için kendini biraz bunalmış hissediyordu. Eğer Efendi Yuan şu anda bizimle rahat hissetmiyorsa, ne kadar sürerse sürsün bizi kabul etmeye hazır olana kadar beklemeye razıyız, sadece cariyeleriniz olarak bile olsa, dedi Luoli bir an sonra. Yuan konuşamadı. Neden onunla bu kadar çok birlikte olmak istiyorlar? Yoksa şehri kurtaran kişiyi sevmeye mi programlandılar? Kariye de ne demek yahu, diye haykırdı Yuan içinden. Yuan sessizce düşünürken, Xiaohua sakin bir sesle konuştu, Kardeş Yuan, gelecekte yetiştirme dünyasına hükmedecek büyük bir figür olmaya mahkumdur ve onunla birlikte olmak isteyecek kadınlardan eksiklik olmayacaktır. Xiaohua senin yeterliliklerinden bahsetmeyecek, ancak kardeş Yuan'ın cennet merdivenine meydan okuması uzun sürmeyecek ve bu gerçekleştiğinde, buraya döndüğünde hala hayatta olup olmayacağınızı kim bilebilir? Ne? Efendi Yuan cennet merdivenine meydan mı okuyacak? Odadaki herkes Xiaohua'nın sözlerini duyunca şok oldu, ancak Yuan nedenini anlayamadı. Bu cennet merdiveni de neyin nesi? Yani biz hala Efendi Yuan'ı hafife alıyoruz. Cennet merdivenine katılacak kadar cesur olduğunu düşünmek. Dedi Luo Ming garip bir gülümsemeyle. Eğer Efendi Yuan gerçekten cennet merdivenine tırmanmayı planlıyorsa, biz sadece senin için bir yük olacağız. Üzgünüm, Efendi Yuan, ama şimdi konuşmamızı unutabilirsin. Luo Ling derin bir iç çekti. Ancak Luo Li'nin bakışları kararlı kaldı ve şöyle dedi, Efendi Yuan. Maceran sona erdiğinde beni hala hatırlıyorsan, lütfen burayı tekrar ziyaret et. Son nefesime kadar seni bekleyeceğim. Yuan, kadının bakışlarındaki samimi duyguları görünce başını sallamaktan kendini alamadı. Gelecekte ne olacağını bilmesem de, seni veya buradaki deneyimimi kesinlikle unutmayacağım, dedi Yuan masum bir gülümsemeyle. Bir dahaki sefere buluştuğumuzda, yine birlikte yemek yiyelim, tamam mı? Evet. Bu bir söz, efendi. Hayır, kardeş Yuan. Luoli hafifçe yaşlı gözlerle başını salladı. Beni de unutma, tamam mı, dedi Luoling de ona. Yapmayacağım, dedi, yüzünde hala bir gülümsemeyle başını sallayarak.
Tebrikler. Dağ Lord'unun istilası sırasındaki büyük katkılarınızdan dolayı, size Punk şehrinin kahramanı unvanı verildi. Punk şehrinin kahramanı. Açıklama, kahraman unvanını taşıyarak, Punk şehrindeki itibarınız her zaman en üst seviyede olacak ve genel yetiştirme hızınız yüzde on artacaktır. Luoli bağlantınıza eklendi. Luoli'nin bağ seviyesi tanıdık seviyesine yükseldi. Luoli'nin bağ seviyesi arkadaşa yükseldi. Luoli'nin bağ seviyesi yakına yükseltildi. Tebrikler. Luoli ile olan bağ seviyeniz yakınlığa ulaştı. Luoli'nin bağ seviyesinden şu etkiyi kazandınız: Luoli'nin hayranlığı. Luoli'nin hayranlığı, cazibenizi on, genel hasarınızı ise yüzde on beş artırır. Cazibe, genel çekiciliğinizi artırır. Genel hasar, başkalarına verdiğiniz tüm zararlar daha acı verici hissedilecektir. Luoling bağlantınıza eklendi. Luoling'in bağ seviyesi tanıdık seviyesine yükseldi. Luoling'in bağ seviyesi arkadaş seviyesine yükseldi. Luoling'in bağ seviyesi yakına yükseltildi. Luoling'in bağ seviyesinden şu etkiyi kazandınız: Luoling'in hayranlığı. Luoling'in hayranlığı, cazibenizi yirmi, şansınızı on artırır. Şans, canavarların canavar çekirdeklerini düşürme şansını artırır. Punk şehri derneklerinize eklendi. Şehri kurtaran kahramanca eylemleriniz nedeniyle, Punk şehri ile olan ilişkiniz önemli ölçüde arttı. Luo ailesinin kızı Luoli ile olan bağ seviyeniz nedeniyle, Punk şehri ile olan ilişkiniz önemli ölçüde arttı. Luo ailesinin kızı Luo Ling ile olan bağ seviyeniz nedeniyle, Punk şehri ile olan ilişkiniz önemli ölçüde arttı. Punk şehrindeki eylemleriniz nedeniyle şöhretiniz elli arttı. Punk şehri ile olan ilişkiniz maksimum seviyeye ulaştı. Punk şehri ile olan ilişkiniz nedeniyle, Punk şehrinden bin mil yarıçapındaki tüm canavarlar canavar çekirdeklerini iki kat daha sık düşürecek. Yuan'a gelen bildirim yağmuru durduğunda, Luo ailesine, canavarlar geri dönerse diye bu şehirde bir gün daha kalacağım, dedi. Lütfen. İstediğin kadar burada kalabilirsin. Sonsuza kadar burada yaşasan bile umursamıyorum. Lord Luo, vücudundaki acıya rağmen yüksek sesle güldü. Bu arada hazırlıklar tamamlandığında bize yardım ettiğin için seni uygun şekilde ödüllendireceğim, dedi Lord Luo ona. Gerçekten buna gerek yok. Alçak gönüllü olmaya gerek yok. Zaten bizim için aile gibisiniz. Ve bunu erken bir düğün hediyesi veya buna benzer bir şey olarak düşünebilirsiniz. Lord Luo tekrar güldü. Kahretsin. Çok acıyor. Lord Luo çok fazla güldüğünden acı dolu bir sesle küfür etti. Biraz dinlen artık, baba. Biz senin için her şeyi hallederiz, dedi Luo Ling ona. Teşekkür ederim, diye mırıldandı ve birkaç dakika sonra uykuya daldı. Odanızda dinlenebilirsiniz, kardeş Yuan. Bir şeye ihtiyacınız olursa bana haber verin, size yardımcı olmak için elimden geleni yapacağım.
Luoli, kapıya doğru hızla yürümeden önce yanakları kızararak ona söyledi. Sonra görüşürüz, kardeş Yuan. Luo Ming ona rahat bir şekilde el salladı. Luoli ve Luo Ming odadan çıktıktan sonra Luo Ling kulağına yaklaşıp fısıldadı. Eğer kız kardeşim sana yetmiyorsa, beni daha sonra çağırabilirsin. Odadan çıkmadan önce ona baştan çıkarıcı bir şekilde göz kırptı. Yuan'ın sözlerinin ardındaki anlamı anlayamayacak kadar masum olduğunun farkında değildi. Bölüm elli üç, Yıldızlı Uçurum. Duydun mu? Oyuncu Yuan şu anda Punk şehrinde. Nerede bu? Buradan sadece otuz mil uzakta. Oraya gidip bir bakmak ister misin? Oyuncu Yuan'ın gerçekten küçük bir kız olup olmadığını kendi gözleriyle görmek için oraya gidecek başka birçok insan olacak. Hadi gidelim. Oyuncu Yuan'ın haberinin internette yayılmasının ardından binlerce oyuncu, sevimli bir kız olduğu söylenen oyuncu Yuan'ı görebilmek umuduyla Punk şehrine doğru yola çıktı. Elbette Yuan'ın kendisi hakkında internette yayılan yanlış anlaşılmadan tamamen habersizdi ve Lord'un malikanesinde sessizce yetiştirme yapıyordu. Da Lord'unun işgalinin üzerinden birkaç saat geçmişti ve Luoli, Yuan'ın odasının kapısını çalmadan önce derin bir nefes aldı. Kardeş Yuan, ben Luoli, dedi dışarıdan ona. İçeri girebilirsin, diye cevap verdi Yuan bir an sonra. Kendini mi geliştiriyordun? Umarım gelişimini kesintiye uğratmamışımdır. Dedi Luoli, etrafında toplanan ruhsal enerjiyi gördükten sonra. Sorun değil. Zaten ara verecektim, dedi Yuan, yataktan kalkarken, saatlerce aynı pozisyonda oturmaktan biraz tutulmuş hissediyordu. Benden bir şeye ihtiyacın var mı, diye sordu bir an sonra. Aslında tam tersi. Da Lord'unun istilası sırasında yaptığınız katkının ödülünü hazırlamayı bitirdik ve şimdi almanızı istiyoruz, dedi. Tamam. Yuan başını salladı ve Xiao Hua ile birlikte dışarı çıktı. Birkaç dakika sonra, Lord Luo'nun odanın sonunda büyük bir sandalyede oturduğu ve hala bandajlarla sarılı olduğu devasa uzun bir odaya girdiler. Luo Ming ve Luo Ling de aynı odadaydı, binadaki bütün hizmetçiler ve birkaç muhafız da oradaydı. Luo Li, Yuan'ı öne getirdiğinde, Lord Luo net bir sesle konuştu. Efendi Yuan, bunu daha önce söylemiştim ama tekrar söyleyeceğim. Ne ben, ne de bu şehir, bu yer için yaptıkların için sana yeterince teşekkür edemeyiz ve hatta bu şehrin ve burada yaşayan binlerce vatandaşın şu anda hala hayatta olmasının tek sebebinin sen olduğunu bile söyleyebiliriz. Bu ödül çok büyük olmasa da, Hong şehrimizin alabileceği en değerli şey. Lord Luo aniden ellerini çırptı ve iki hizmetçi ellerinde iki kutuyla Yuan'a yaklaştı. Kutuları açtıktan sonra Lord Luo konuşmaya devam etti. Hong şehrini binlerce canavardan korumaktan da Lord'unu yenmeye kadar yaptığınız katkılar için Luo ailem size bir milyon altın ve Luo ailemizin yadigarı yıldızlı uçurumu verecek. Kutulardan birinin içinde bir milyon altın içeren küçük bir saklama kesesi vardı. Diğer büyük kutuda ise altın saplı ve yeşim taşından yapılmış gibi görünen simsiyah bir bıçağı olan güzel bir hançer vardı.
Yıldızlı uçurum ailemde on nesilden fazla bir süredir aktarılıyor, ancak aileden hiç kimse onu kullanamadı, sanki kendi bilinci varmış gibi. Belki de bir gün cennet merdivenine tırmanacak olan sen onu kullanabilirsin. Bir hançer mi? Ama ben sadece kılıçla çalıştım. Yuan, içinde koca bir evren varmış gibi görünen titrek siyah hançere şaşkın bir ifadeyle baktı, onunla bir tür bağ hissediyordu. Kardeş Yuan, bu bir ruh silahı. Xiaohua aniden alçak sesle ona söyledi ve Yuan ona bakmak için döndüğünde yüzünde sadece şaşkın bir ifade görebildi. Ancak, ona bir açıklama sormanın zamanı ve durumu olmadığından, Yuan ancak daha sonra sorabilirdi. Hediyeniz için çok teşekkür ederim. Ne olursa olsun onu güvende tutacağıma yemin ederim. Yuan, hediyeyi kabul etmeden önce alçak gönüllülükle onlara eğildi. Çünkü bu dünyada eğilmenin, bunu birçok kez gördükten sonra bir saygı göstergesi anlamına geldiğini öğrendi. Tebrikler. Bir ruh silahı elde ettiniz. Yuan hediyeleri kabul ettikten sonra gökyüzünde herkesin görebileceği bir duyuru belirdi. Ancak Yuan bunu görebildi. Tebrikler. Oyuncu Yuan, ruh silahı elde eden ilk oyuncu oldu. Ancak oyuncular duyuru karşısında şaşkına döndüler, çünkü ruh silahları hakkında ilk kez bir şeyler duyuyorlardı. Ruh silahı nedir ve normal silahlardan nasıl farklıdır? Ödüller dağıtıldıktan sonra, Lord Luo Yuan'a şöyle dedi. Bu arada, Dağ Lord'unun istilasından gelen tüm canavar çekirdeklerini topladık. Ruh çırağı seviyesinde iki yüz kırk bir canavar çekirdeği ve Dağ Lord'unun ruh savaşçısı aleminin canavar çekirdeğini toplayabildik ve ayrıca hepsini sana vermek istiyorum, çünkü zaten çoğunu sen öldürdün. Ancak Yuan, ruh çırağı seviyesindeki canavar çekirdeklerini alabilirsin, bana sadece ruh savaşçısı canavar çekirdeği lazım, dedi. Emin misin, Efendi Yuan? Eğer onları satarsan, biraz daha altın kazanabilirsin. Başını salladı ve şöyle dedi, bir milyon altın para şu anda benim için fazlasıyla yeterli. Eğer bir şey varsa, o canavar çekirdeklerini dün şehri savunurken hayatlarını riske atan muhafızlara bağışlamak isterim. Odadaki gardiyanlar Yuan'ın sözlerini duyduklarında yüzleri hemen aydınlandı ve içlerinden Yuan'a sessizce teşekkür ettiler. Anlıyorum. Eğer isteğiniz buysa, Dağ Lord'unun canavar çekirdeğini size bırakacağım ve geri kalanını muhafızlarla paylaşacağım. Lord Luo yüzünde onaylayan bir gülümsemeyle başını salladı. Yuan gibi iyi huylu yetiştiriciler günümüzde zor bulunuyor ve gelecekte kızlarının kendisi gibi biri tarafından bakılabileceğini bilmek onu daha mutlu edemezdi. Bir süre sonra Lord Luo ona şöyle dedi, kahvaltı neredeyse hazır, Efendi Yuan. İlgileniyor musun? Elbette. Hiç tereddüt etmeden başını salladı. Bölüm elli dört, Ruh Silahları. Kahvaltı bitip odasına dönen Yuan, Xiaohua'ya ruh silahı nedir, diye sordu.
Ruh silahları, adından da anlaşılacağı gibi, bir ruh barındıran ve ona kendi bilincini veren silahlardır. Bunlar, neredeyse sınırsız potansiyele sahip, yüksek alemlerde bile son derece nadir hazinelerdir. Ve benzersizlikleri nedeniyle, sıradan silahlar gibi belirli derecelere sahip değillerdir. Luo ailesinin böyle bir şeye sahip olması gerçekten şok edici. Xiao Hua ona açıkladı. Ruhu olan bir silah, yani silahın içinde biri mi var? Bu nasıl oluyor, diye sordu Yuan, hala kavram konusunda kafası karışık bir şekilde. Bu pek doğru değil, kardeş Yuan. Silahın içinde kimse yok. Ruh terimi aslında silahın içinde biri olduğu anlamına gelmiyor. Bu sadece efendilerini seçebilecek kadar bilince sahip bir silah. Ah! Yani onunla konuşamaz mıyım, dedi Yuan, hafif hayal kırıklığına uğramış bir ifadeyle. Bu da böyle olmayabilir, kardeş Yuan. Çünkü ruh silahları esasen efendileriyle birlikte güçlenen yaşayan silahlardır. Bu yüzden ruhunun gelecekte evrimleşerek konuşmasına izin verme ihtimali var. Ruh silahları daha da güçlenebilir mi? Sınırsız potansiyeli olduğunu söylemenize şaşmamalı. Xiao Hua başını salladı ve şöyle dedi, ancak, büyümesi için kardeş Yuan'ın önce onu kullanabilmesi gerekir ve ruh silahlarını kontrol etmek kolay değildir. Çünkü yetiştirme üssünüz ne olursa olsun, ruh silahı sizi efendisi olarak tanımazsa, sıradan bir silahtan farklı olmayacaktır, hatta belki daha da kötü olacaktır. Yuan başını salladı. Daha sonra güzel siyah hançeri alıp büyülenmiş bir yüzle ona baktı. Yıldızlı uçurum. Seviye, sıfır. Rütbe, ruh silahı. Büyüme oranı, çok yavaş. Gereklilik, belirsiz. Açıklama, bilinmeyen bir kökene sahip güzel bir hançer. Bıçağın içinde kendi evrenini barındırıyor gibi görünüyor. Beni nasıl tanıyabilir, diye sordu Yuan bir an sonra. Kardeş Yuan ona biraz kanınızdan içirerek sizi tanıyıp tanımayacağını görmeyi deneyebilirsiniz, diye önerdi Xiaohua. Kanımı mı içireyim? Ne kadar kan? Birkaç damla yeterli olacaktır, dedi. Yuan başını salladı ve derin bir nefes aldı. Ardından yıldızlı uçurumun ucuyla parmağını deldi ve ona birkaç damla kendi kanından damlattı. Yuan'ın kanı hançere değdiği anda, kanı hançerin bıçağına battı ve Yuan, kanının bıçağın içindeki titrek yıldızlar tarafından emildiğini görebildi. Birkaç saniye sonra hançer titremeye başladı. Neler oluyor, Xiaohua? Yuan gergin bir ifadeyle sordu. Kanınıza tepki veriyor, kardeş Yuan. Sizi tanıma ihtimali çok yüksek. Çabuk, ona daha fazla kanınızdan verin. Heyecanla yüzünde onu teşvik etti. Yuan başını salladı ve titreyen hançere birkaç damla daha kan damlattı. Hançer Yuan'ın kanını emdikçe titreme daha da güçlendi, hatta hançerin kendisi bile ısınmaya başladı.
Beni yakıyor. Yuan, hançeri tutması dayanılmaz derecede sıcak olunca onu düşürdü. Ancak sanki yer çekimi durmuş gibi yıldızlı uçurum yere düşmedi ve Yuan'ın önünde havada asılı kalmaya devam etti. Birkaç dakika havada asılı kaldıktan sonra yıldızlı uçurum nihayet titremeyi bıraktı. Dokunmayı dene, kardeş Yuan. Xiaohua aniden ona söyledi. Yuan başını salladı ve hançere uzandı. Yuan, sıcak olup olmadığını anlamak için birkaç kez dürttükten sonra hançeri aldı. Tebrikler. Yıldızlı uçurum tarafından yeni efendisi olarak tanındınız. Ruh silahı ustası ünvanını aldınız. Başardım, Xiaohua. Beni yeni efendisi olarak tanıdı. Hançerle bir tür bağlantı hisseden Yuan, daha sonra heyecanla ona söyledi. Xiaohua gülümseyerek başını salladı, ruh silahı kesinlikle kardeş Yuan'ın sınırsız potansiyelini ortaya koyuyor. Onu nasıl daha güçlü hale getirebilirim, diye sordu. Ruh silahları doğal olarak usta ile birlikte güçlenecektir. Bu yüzden kardeş Yuan güçlenmeye devam ettiği sürece ruh silahı da güçlenecektir. Ancak daha hızlı büyümesini istiyorsanız, ruh silahı ile canavarları avlayabilir, böylece onların kanını emebilir ve bu şekilde güçlenebilir. Ama bin bıçak tekniğinin dışında başka bir hançer tekniği bilmiyorum, o da yemek pişirmek için kullanılıyor, dedi. Yemek pişirme teknikleri gibi görünüşte masum ve işe yaramaz teknikler bile doğru kullanıldığında savaşta ölümcül olabilir, kardeş Yuan. Yuan başını salladı ve sanırım zamanım olduğunda bu hançerle bin bıçak tekniğini daha zayıf canavarlar üzerinde deneyebilirim, dedi. Bu sırada Lord Luo'nun odasında bir gardiyan ona şöyle dedi. Lord Luo, Dağ Lord'unun işgalinden bu yana şehrimize bir ziyaretçi akını oldu ve hepsi de yetiştirici. Ne? Nedenini biliyor musun, diye sordu Lord Luo. Kendilerine şehrimize gelmelerinin sebebini sorduk, birkaçı oyuncu Yuan için geldiklerini söyledi. Efendi Yuan'dan mı bahsediyorlar? Ama neden bu kadar çok insan sadece onu görmek için buraya geliyor, diye düşündü Lord Luo yüksek sesle. Biz de kendilerine bu soruyu sorduk ama bize geçerli bir gerekçe sunmadılar, sadece kendisiyle görüşmek istedikleri gibi şeyler söylediler. Lord Luo başını salladı ve birkaç dakika sonra gardiyana şöyle dedi, Efendi Yuan'a durumu bildirin. Bu insanlar buraya onun için geldiğine göre, bu durumda ne yapacağımıza onun karar vermesine izin vermek en iyisi olur. Bir süre sonra gardiyan durumu Yuan'a anlattı, Yuan ter içinde kalmıştı. Onlara burada olduğumu söyleme. Hatta onlara şehri çoktan terk ettiğimi söyle. Yuan hemen muhafıza söyledi, muhafız tepkisinden biraz şaşkına dönmüştü, sanki kaçıyormuş gibi görünüyordu.
Görünüşe göre kıdemli Yuan tahmin ettiğimizden daha popülermiş. Gardiyan kendi kendine düşündü. Anlaşıldı. Ne olursa olsun kıdemli Yuan'ı rahatsız etmelerine izin vermeyeceğiz. Gardiyan odadan çıkmadan önce ona söyledi. Kahretsin. Bu duyuru yüzünden olmalı. Şimdi dünyadaki her oyuncu benim bu şehirde olduğumu biliyor. Burayı en kısa sürede terk etmeliyim. Yuan içten içe iç çekti. Ancak dışarıda beni arayan bu kadar çok insan varken şimdi ayrılmak çok tehlikeli. Yarın daha az insan olunca ayrılacağım. Bunu kararlaştırdıktan sonra Yuan, zihnini sakinleştirmek için sessizce çalışmaya geri döndü.